Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Ve yeni haftada da tekrardan bol şans, bol kazançlar olsun. Piyasa kapanışını değerlendireceğiz. Borsa İstanbul mükemmel bir kapanış yaptı. Kur tarafında sakinlik var. Kur tarafı için Mehmet Şimşek'in açıklamaları var. Onların hepsini değerlendireceğiz. Haftalık kapanışı bir görelim dedik. Dünkü P P K kararı sonrasında pozitif bir kapanış beklediğimi söylemiştim. Ralli başlayacak dedikçe ya da başlamak zorunda dedikçe seçim öncesi bundan rahatsız olan bir kitle var. Şimdi bu kitleye bugün giydirme vakti geldi. Yani bunu bugün bu şekilde izah ediyorum. Sizin keyfinize göre bir analiz yapılmıyor bu kanalda. Yani iki yüz altmış bin kişi var. Ben burada eğer iki yüz altmış bin kişinin keyfine göre analiz yapacak olursam burada bizim çok işimiz var. Zaten sıkıntılı işlere bulaşmış oluruz. Ben tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı fikrimi, öngörümü izah ediyorum burada. Yanılmadığımız ortada. Ama gördüğüm kadarıyla böyle bir elli yüz kişilik bir grup aklınca bir film çevirmeye çalışıyor. İzin vermem buna. Yani bu kanalın başında ben olduğum sürece sizin buradaki elli yüz kişilik gruptan bahsediyorum. Diğer tarafında sözüm meclisten dışarı. Esameniz okunmaz. Seçim öncesi bu ralli başlamak zorunda dedik. Piyasa şartları çünkü buna müsait dedik. Böyle olması gerekiyor dedik ve ters köşe yapacak dedik. Böyle de oldu. Ama neyin rahatsızlığı ben anlamıyorum arkadaş. Yani gördünüz, yani Merkez Bankası faizi artırdı. yüzde kırk beş seviyesine getirdi. Ve ben sıkılaşmada tamam dedi. Bir süre izle göre geçeceğim dedi. Baktı ki enflasyonda bir bozulma eğilimi görürüm dedi. Ha, o zaman dedi bir düşünürüm dedi. Ve hareket yukarı doğru uçtu gitti. Ve sekiz bin üç yüz kırk altı puan seviyesinden de harika bir kapanış. sekiz bin yüz ellinin üzerinde kısa vadeli sekiz bin iki yüz elli tepesini de aştı. Bakın bugün sabah T V ekranlarındaki aracı kurum analistleri, çalışanları ne dedi? sekiz bin iki yüz elli direncimiz var dedi. Buradan dönüşlere dikkat edelim dedi. Bu sabah ben dün bunun uyarısını yaptım. Bakın buralar basit dirençler dedim. Ve en önemli, en baba buradaki zirvedeki satıcı grubu şu anda bitti. Yani bölge artık temizlendi. Satıcılardan arındı bu bölge. Bugün kapanış itibariyle, yani cuma kapanış itibariyle bu bölge büyük bir temizlikle arındı. Bunu anlamayan varsa bakın grafikte halen çiziyorum. Burada artık tikimizi atıyoruz. Ha. Şimdi ne var? Şimdi direnç olarak takip ettiğimiz sekiz bin beş yüz altmış seviyesi var. Aşılmayacak bir direnç mi? Hayır. Ama haftalık bazda yukarıda iğnesi olmayan yeşil marubozuna yarım maruboz dediğimiz bir mum. Ufak tefek önümüzdeki hafta itibariyle kar realizeleri gelir.
Hisse bazlı BIST otuz üzerinde zaten dikkat edeceğiz ama genel anlamda trend yine yukarı olacak. Bu benim görüşüm. Ha. Beğenmeyeniniz varsa ben yedi bin yüzün altı şu bölgedeyken zaten yok demiştim onuncu ayın sonunda on birinci aylarda. Geldi mi kardeşim? Gelmedi. altı bin sekiz yüzler çok zor demiştim. Çok önemli haber akışlarının bu noktaları desteklemesi gerekiyor demiştim. Desteklemedi. Mecliste İsveç mevzusu vardı. Bunların hepsi artık piyasalar tarafınca fiyatlanacak. Bunu bekliyoruz. Bunlarla birlikte ilerleriz diye aylar öncesinden dile getirdik mi? Getirdik. Ha şimdi neyi hazmedemiyoruz, neyi izah edemiyoruz? Ben bunu anlamıyorum. Ve bakıyorum içeride bizi takip eden, sürekli analiz, analizlerimizden faydalanan arkadaşlar da maalesef desteklerini esirgiyorlar. Bakın arkadaşlar, siz ne kadar bizimle iyi bildiklerinizi korursanız ben de size o kadar iyi net analizler yaparım. Ki yapıyorum da zaten. Bakın kanalın katıl butonunda hisse senedi özel analiz bölümü yaptım. Ben normalde hisse senetlerini ayrı ayrı tek tek tane tane hisse analizi yapmıyorum etkilenmeyin diye. Ama orada kendini bilen seçkin kişilerle ilerliyoruz. Çok da güzel bir durum var ha. Buna tepki gösteriyorsanız benim sorunum değil bu. Ben fikrimi, bilgimi, tecrübemi sizlerle burada katıl butonunda paylaşıyorum kardeşim. Burada da zaten izah ediyorum zaten genel görüntüyü. Ama buna tepki gösteriyorsan uzaklaş bu kanaldan. Bak bunu söylüyorum bugün itibariyle. Ve bu son. Bunu da söyleyeyim. E, ve yarın itibariyle yine hisse senedi özel analizlerimiz devam edecek. Orada da bunun uyarısını yapayım. Bomba gibi de ilerliyoruz. Doğru söyleyeni dokuz köyden kovar bu derler ya. Aynen öyle arkadaşlar. Şu anda doğru söylediğimiz için ve bunlar gerçekleştiği için maalesef dokuz köyden kovulur hesabı yapıyoruz. Şu kanal artık bir el atın arkadaşlar. Yani şu abone sayısını falan bir ilerletelim. Şu üç yüz dört yüz binler artık bir geçelim. Yani bu bizim hakkımız. Bakın herkes burada korkarak analiz yaparken bu düşüş hattında ben aylar öncesinden bölgenin altında yedi bin yüzün altının gelmeyeceğini ve seçim öncesi de bu rallinin başlayacağını söyleyen tek ilk insanım burada. İlk analistim ben. Bunu kendime övündüğüm için, savunduğum için değil. Ama bunları takdir edeceksiniz siz ve bunun da reklamını yapacaksınız. Bu kadar basit ha. Daha iyi öngörü aylar öncesinden yapabilen adam varsa gidin ona iyi davranın, iyi e, tepkiler gösterin. Ama siz nerede şakşakçı var, nerede fantastik hayaller peşinde koşanlar var, nerede dolar elli, altmış, yetmiş olacak diyenler var. Onlara tapıyorsunuz ve ağam paşam çekiyorsunuz. Ve birçoğunuz da siyasi görüşünüze göre hareket ediyorsunuz.
Devam edin bu şekilde, belki para kazanırsınız. Belki size paranızın değerini korumanız için yardımcı olurlar eğitim amaçlı ama asla zannetmiyorum. Ve kur tarafı için de şunu söyleyeyim. Mehmet Şimşek de özellikle ihracatçıları baz alarak ön planda tutarak önce üretim dedi kardeşim. Kurun yukarı yönlü serbest bırakılmasından ziyade dedi. Önce herkes üretimi destekleyecek ve bununla birlikte de yurt dışından içerideki ürünlerimize talebin artmasını sağlayacak adımlar atacağız dedi. Tabii Mehmet Şimşek burada kurun artması gerektiğini biliyor. Ve özellikle yurt dışındaki üretimin birçoğunun da yine yabancı firmalar özelinde olduğunu herkes de biliyor. Doğal olarak kurun da belli bir dengeye zaten getirilmesi de şart. Yani bu da bir gerçek. Ama biz burada asgari ücret üzerinden ve yabancı firmaların asgari ücret özelinde maaş hesaplamalarını yaptığımızda şu anki üretimi destekleyecek aylık asgari ücret politikası dolar bazında müsait değil. Yani üç yüz üç yüz elli dolar seviyelerinde bir asgari ücret göreceğiz ki üretim desteklenebilsin. Ha, bu da ne zamana denk geliyor? Yılın üçüncü çeyreği ve sonrasına işaret ediyor. O yüzden piyasanın zaten genel nabzı da belli. Mehmet Şimşek de buna istinaden mesajları veriyor. Ama buradaki algı şu. Mehmet Şimşek kurun yükselmesini istemiyor. Kura müdahale edecek ve farklı yollarla ilerleyecek. Hayır, bu yanlış okunuyor arkadaşlar, bakın. Kur şu anda evet baskılı, bunu kabul ediyorum. Zaten kurdan medet ummayacağımızı da söyledik biz. Dolar T L'den bir beklentimiz olmamalı dedik. Bunu aylar öncesinden izah ettik. Yıl sonu otuz otuz buçuk anca ya gelir ya gelmez dedik. Seçime kadar otuz iki anca belki gösterirler dedik. Ha, bir terslik, bir aksilik var mı? Yok. Şimdi seçim sonrası kurun otuz iki otuz beş aralığına e, ikinci çeyrek itibariyle zaten yerleştiğinde takip edeceğiz. Bakın bugün beş altı ay öncesinden size izah ediyorum bunu. Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı. Yine bu videoyu da eğitim amaçlı kaydedin. Çünkü hatırlatacağım. Böyle iyi oluyor çünkü. Böyle e, birilerine ders anlatıyoruz. Anlatmakta zorundayız ki çünkü arkadaşlar burada kimin nasıl piyasa okuduğu, nasıl piyasa analiz ettiği iyi bir anlaşılsın. Ve siz de artık gözünüzü açın. E, ve bu kanalda anlatılanların da kıymetini bilin. Bakın bugün kur tarafında kalmanın hiçbir cazibesi yok. Bu benim görüşüm. İsteyen zaten alsın. Aylardır zaten gidişatının durumu ortada. Ben yükselmez demiyorum. Yükselir ama diğer taraftan kaçan fırsatlar uzar. Borsa için mevduat tarafı Aralık ayında çok dillendirildi. Pişman olacaksınız dedim. Saç baş yolacaksınız dedim. Ve mevduat tarafında faizler geri çekildi. Şimdi bugün itibariyle tekrardan yukarı yönlü hareketler olacak mı, olmayacak mı? Ek miktarsal sıkılaşma adımlarıyla müdahaleler gelecek mi, gelmeyecek mi?
Mevduatta tekrardan bir yüzde elliyi görür müyüz? Görseniz bile bu çok kısa vadeli olacak. Bunu söyleyeyim. Bu sürdürülebilir bir durum değil. Yani en babası seçime kadar. Zaten Ocak da bitti artık. İki ayınız var. İlk pişmanlığı zaten buradaki hareketle birlikte yaşadınız. İkinci pişmanlığı sekiz bin beş yüzlerin üzerinde zaten yaşayacaksınız. Ha, şimdi saç baş yolmaya zaten başladınız ama sekiz bin beş yüzün üzerinde ben ne yaptım diye o kafayı duvarlara vuracaksınız. Bakın ben kanalın hisse senedi özel analiz bölümünde de katıl butonunda da bunları hep söyledim. İzah da ettim. Normal videolarda da söyledim. Altın videolarında da söyledim. Yani bu gerçekleşmedi mi şu anda? Gerçekleşti. O zaman ne yapacağız? Doğru seçimler yapacağız. Doğru işlerle uğraşacağız. Saçma sapan hayaller peşinde koşmayacağız. Demek ki neymiş? Faiz artınca borsada yükselirmiş. Faiz artınca yabancı yatırımcının gelmesi için yabancı kurumlar öngörülerini daha şimdiden yıl sonuna yüzde yirmi beş faize düşecek diye, faizler yüzde yirmi beşe geri çekilecek diye öngörülerde bulunuyor. Bugün Goldman Sachs'ın yapmış olduğu açıklamayı takip ediyorsunuz değil mi? Ha, bunların hepsi işte borsa tarafında yabancı yatırımcının ilgisini artırıyor. Ve yabancı yatırımcı da kademe kademe gelmeye devam ediyor. Ve Haziran, Temmuz ayı itibariyle de yüklü girişlerde zaten takip edeceğiz ama bizim bu zamanlardan pozisyonu almamız lazım. Çünkü yabancının işte on bir bin, on iki bin seviyede geldiğindeki pozisyonları sizi çok fazla arkadaşlar tatmin etmez, bunu söyleyeyim. Çünkü siz her zaman en dibi istediğiniz için ve en tepeden de satma istediğiniz için ana rallinin ortasında siz o mala giremezsiniz. Sizin birçoğunuzda o cesaret yok. Ama dipte analizler, dipte alım fırsatlarını sundukça da bunlar rahatsız olunuyor. Ben anlamıyorum. Neyse, e, hafta sonu itibariyle bomba gibi analizlere devam edeceğiz. Sizlerden ricam, videolar başlar başlamaz arkadaşlar beğeniyorsanız, izliyorsanız, aboneyseniz hakkını verin, videolarımızı beğenin ve sosyal medya hesaplarınızı da paylaşın. Hiçbir şekilde sıkıntılı zaten bir durum yok. Tavsiye niteliği olmadığını belirtiyoruz. Bu kanalın birlikteliğini iyi koruyalım. Kıymetini iyi bildiğiniz sürece herkes bundan pozitif şekilde faydalanmaya devam edecek. Önümüzde hafta itibariyle sekiz bin beş yüzler direnç, sekiz bin iki yüz elli artık ana destek olarak kabul edeceğiz. Çok sürpriz bir gelişme negatif yönde beklemiyorum. Gelirse bir A B D tarafından F on altı mevzusuyla alakalı gelir. O da bir miktar aşağı yönlü kısa vadeli bir kar realizesi gerçekleştirir. Sonrasında yine ana hikayeyle yola devam ederiz ama orada da ana beklentim pozitif olacağı yönünde. Bundan sonra ekonomiye dair, enflasyona dair ve artık faiz indirimlerine dair beklentileri konuşacağız iç piyasayla alakalı. Ki iki bin yirmi dördün son çeyreği itibariyle, hatta dokuzuncu onuncu aylar itibariyle birçok merkez bankası artık mecburi olarak faiz indirimine geçecek. Bunlar da ne demek? Başta gelişmekte olan ülke para piyasalarına döviz girişinin, para akışının, para enjektesinin hızlanması demek. Anlatabiliyor muyum? Şu anda dünya piyasalarında, iç piyasada olmak üzere en sıkı, en kontrollü paranın, e, piyasada dönmediği durumda bile Borsa İstanbul'da bir hareketi başlatabiliyoruz ve bunu görebiliyoruz ve bunu öngörebiliyoruz daha doğrusu. Ama maalesef bazı odun kafalılar bunun kıymetini bilmiyor. Umarım, e, kendinizi bu zor dönemde koruyabilirsiniz ama, e, ben iyi işler çıkardığımızı düşünüyorum ve bundan sonra da daha iyi de gideceğiz. Aklınızı başınıza alın. İsteyen döviz alsın, isteyen altın alsın, isteyen faize kalsın, benim sorunum değil. Altın için Aralık'ta söyledim, Ocak ayında hep söyledim. Yılın ikinci yarısı itibariyle altın tatmin eder dedim. Hatta yılın son çeyreği ve iki bin yirmi beşe de bu sarkar dedim. Öyle de olacak. Kripto para piyasası da öyle. Bu hafta sonu tek tek tane tane bütün analizleri size teknik görüntülerle, rakamlarla, tarihler vererek bir kez daha son görüntüleri üzerinden geçeceğiz. Ve hisse analizlerimiz de yine bomba gibi gelecek. Önceki yaptığımız hisse analizlerini bir gözden geçirelim. Çünkü aylık kapanışlar da gelecek. Bilançoları da bekliyoruz. Ve hepinize tekrardan çok teşekkür ediyorum. Kanalımızı destekleyenler ve birlikteliğimizi koruyanlar için. Böyle güzel kapanışlar, güzel meyveler toplamaya devam ettiğimiz sürece de bunun da tabii ki reklamını yapacağız kardeşim. Kimse kusura bakmasın. Bu kanal hepimizin kanalı. Evet, kanalın yöneticisi benim, başında olan isim benim. O yüzden, e, benim tabii ağırlığım burada söz konusudur. Bunu kabul ediyorum. Siz de bu kanalın birer, e, sahibi olarak, ferdi olarak, ailesi olarak, ailesinin üyesi olarak destekleyeceksiniz kardeşim. Bunun kıymetini hep beraber bileceğiz. Ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.